Evet, peki, teşekkür ediyoruz. Buyurun. Değerli basın mensuplarımız, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz. Şahsım ve Çukurova Kalkınma Ajansımız adına Çukurova Kalkınma Ajansımızın yönetim kurulu toplantımızı açıyorum. Bugünkü toplantımızda öncelikle çok kısa bir süre önce göreve başlayan Sayın Adana Valimizle ilk toplantımız. Kendilerine tüm ajans ve bölge olarak başarılar diliyor ve hayırlı olmasını diliyoruz yeni görevinin. Hem Adana Valiliği döneminde hem de Çukurova Kalkınma Ajansı yönetimindeki sorumlu çerçevesinde eminim hayırlı ve güzel hizmetler inşallah buluşacaktır. Kendisinin geçmiş engin tecrübesi, güzel kişiliğiyle çok güzel ve hayırlı hizmetlere Adana'mızda, bölgemizde, ülkemizde katkıda bulunacaktır. Bildiğiniz gibi ajansımız gerçekte Türkiye'nin ilk kurulan ajanslarından biri olarak birçok özel ve örnek çalışmayı, projeyi ajans ve bölge ölçeğinde bugüne kadar gerçekleştirmenin haklı mutluluğunu yaşıyor. Özellikle Çukurova'nın her iki büyük kentinin Çukurova üst başlığında Türkiye'nin yatırım, kalkınma, gelişme ve buna dönük planlama noktasındaki belki de en önemli seçeneği olduğunun bilincindeyiz. Kalkınmanın yatay ve sürdürülebilir boyutta sağlanmasında Çukurova'nın kalkınmanın tüm dinamiklerinde tarım, sanayi, hizmetler sektörü olmak üzere iddialı olduğunun da altını çizmekteyiz. Bölgede üretilen bu anlamdaki tarımsal hasıladan hizmetler sektöründeki katkıya, dış ticaret alanındaki büyük potansiyelden turizm ve diğer alanlardaki hızlı gelişmeye, 176 gümrük bölgesine ihracat gerçekleştiren Adana ve Mersin sanayisi ve üretim ölçeğinin çok daha öteye taşınmasında ajansımız hem hızlandıran hem de katkı koyan hem de bu anlamda çaba harcayan bir kurum niteliğinde. Kalkınma Kurulumuzla birlikte koordineli bir şekilde yönetim kurulumuz temel başlıklarda bugüne kadar küçük ölçekli altyapılarda, buna bağlı olarak KOBİ ve küçük ölçekli orta boy işletmelerin ekonomiye kazandırılmasında, patent, Ar-Ge ve benzeri destekleyen çabalarla yüksek katma değer ürün ve üretim ölçeğinin artırılmasında ve şüphesiz hizmetler sektöründeki kalitenin ve yaşam kalitesinin, sosyal altyapının iyileştirilmesi noktasında birçok büyük ve önemli çaba ve katkıyı bölgeyle buluşturdu.
Yeni bir dönemde Türkiye'nin yeni bir kalkınma süreci içerisinde 2023 hedeflerinde de bütün bu öncelikler üzerinden daha yoğun bir çaba ve çalışma içerisindeyiz. İnanıyorum ve belirtmek istiyorum ki inşallah bütün bu çabalarımız temel hedefimiz, amacımız olan insanımızın mutluluğu, bölgede yaşayan insanlarımızın yaşam kalitesinin iyileştirilmesi ve istihdam dahil temel göstergelerde iyileşmenin daha iyiye doğru taşınması olacaktır. Bugünkü toplantımızda öncelikle doğrudan faaliyet desteklerimizin değerlendirildiği, bu anlamda önceliklerimizin konuşulacağı bir toplantı olacak. Buradan tüm bölgeye bir kez daha çağrıda bulunmak istiyorum. Ajansımız doğrudan faaliyet desteği başlığı ve adı altında araştırma ve geliştirme projelerine, ölçek ve buna bağlı olarak hedef büyüten tüm değerlendirmelere doğrudan ve karşılıksız olarak proje desteği sunmaktadır. Bu hibe anlamında düşünülecek ve proje büyüklüğüne göre katkısı 100 bin liraya kadar çıkabilecek ve belki de herkesin gerek işletmesini, gerek kurumsal yapısını, gerekse ölçek itibariyle hizmet altyapısını daha iyiye taşımasına dönük çok ciddi bir katkı sağlayacaktır. Bu anlamda başvurularını beklediğimiz bölgemizin tüm değerli vatandaşlarımıza da ajansın bunları karşılamaya hazır olduğunun altını özellikle çiziyorum. Bu toplantıya katılan, bu toplantımızı onurlandıran başta Adana Valimiz ve konuğumuz olan Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımıza teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlı geçmesini diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Yeni göreve başlamam dolayısıyla bu güzel anlatım ve dileklerden sonra Çukurova Kalkınma Ajansı'nda hep beraberce güzel hizmetleri yapacağımızı düşünüyorum. Ajansların bölgesel olarak kalkınmaya verecekleri katkı yanında bölge içinde kendi bölgemizin gelişmesi ve dengesizliklerini iyileştirme adına yapacakları çalışmalar çok önemli görülüyor. Çukurova Kalkınma Ajansı gerçekten ilk kurulan ajanslardan birisi olması sebebiyle de ümit ederim kurumsal yapısını tamamlamış, kapasitesini iyileştirmiş ve hizmete katkısı en üst düzeye gelmiş noktadadır. Bundan sonra hep beraberce göreceğiz, beraberce güzel hizmetleri gerçekleştireceğiz. Ben de iyi dileklerimi iletmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim. Tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Tamam.
Peki, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.